Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Antakya'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi yine farklı bir sektör, farklı bir firmanın, daha doğrusu üretici bir firmanın konuğu oluyoruz hep birlikte. Doorya Doors'tan seslenmekteyiz. Doorya Doors Grup ve Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bestam Sönmez yanımızda. Merhaba efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Evet Bestam Bey, öncelikle tabii ki Doorya Doors Grubu kurumsal olarak tanımak ve tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Biz bu firmayı 1987 yılında faaliyete girdik. Küçük bir atölyeyle başladık. Hedefimiz büyüktür. Orta Doğu'dur. Orta Doğu için açıldı aslında ve Orta Doğu'nun en büyük fabrikası olarak girmeye karar verdik. Şu anda kapasitemiz 7000 kapı üretimi aylık.
Evet.
Ama daha fazla, daha ileriye gitmeyi hedefliyoruz.
İnşallah diyoruz biz de. Evet, en büyük fabrikasıdır dediniz Orta Doğu için hazırlanmış olan. Biraz da fabrikamızın fiziki yapısından bahsedelim. Yani metrekaresinden bahsedelim istiyorum. Buyurun.
Şu anda 12.000 metrekare alanımız var.
Evet.
Şu anda üretim yerimiz 2000 metrekareye yakın bir yer.
Evet.
Yani yaklaşık 2000 metremiz var. Tabii ki daha ileride daha farklı işlere gireceğiz. Yani kapıların daha farklı, daha değişik kapılar yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bunun için daha da kapalı alanımızı genişleteceğiz inşallah.
İnşallah diyoruz biz de. Tabii ki bu kadar geniş bir alanda, bu kadar teknolojik makinelerde ve aynı zamanda farklı projeleri hayata geçirebilmek için bir o kadar da uzman kadroyla çalışmak gerekiyor.
Evet.
Kaç kişilik bir kadroyla çalışmaktasınız?
Şu anda 15 kişiyle devam ediyoruz.
Evet.
2 uzmanımız var. Seri makinelerimiz tabii ki bizi çok çok rahatlattırdı.
Evet.
Eskisine göre tabii ki şu anda 15 kişi ise öncekilerde 30-40 kişi gerekiyordu. Şu anda her bir makine 5-6 kişinin yerini tutuyor bizde.
Evet. Böylece seri üretim yapabilmek çok daha kolay oluyor.
Seri çok tabii daha kolay, daha rahat oldu.
Evet. Peki hangi saatler arasında üretiminize devam etmektesiniz?
Sabah 8'den akşam 18'e kadar fabrikadayız, çalışıyoruz. Bu tek vardiya olarak şu anda.
Evet. Evet. Doorya Doors Grup dedik fakat Doorya Doors Group'un içerisinde sadece kapı mı üretilmekte yoksa farklı projeler var mı?
Ben mobilya dekorasyon mezunuyum. Her tür mobilya işini, dekorasyon işini zaten yapıyordum. Yani yine de yapıyoruz. Komple bina alıp da yapıyoruz. Zaman zaman yapıyoruz tabii ki. Her zaman değil ama ağırlıkta seri kapı üretimi yapıyoruz şu anda.
Evet.
Hazır kapı, hazır mutfak, Hilton dolapları, mobilya işi de alıyoruz.
Evet.
Yani talep ne gelirse onu yapabiliyoruz şu anda.
Evet. Öyleyse çok kapsamlı büyük projelerde de yardımda bulunabiliyorsunuz talep geldiği takdirde.
Kapsamlı. Bulunabiliyoruz. Evet, evet, tabii ki, tabii ki.
Vermiş olduğunuz hizmet sadece bölgeyle kısıtlı olduğunu sanmıyorum. Çünkü Orta Doğu'ya ulaşmak istiyoruz demiştiniz. Türkiye'nin diğer bölgelerine de ulaşabiliyor musunuz talep geldiğinde?
Ulaşabiliriz. Bizim için hiçbir sorun yok. <laughs> Her tarafa gidebiliyoruz.
Evet.
Yani dünyanın her tarafına da gidebiliyoruz. Mesela Çin'le de çalışabildim.
Evet.
Önümüzdeki günlerde Afrika'ya da gideceğim. Ondan sonra yani bizim için Avrupa, Rusya hiçbir zaman zor olmaz. Her zaman her yere de koşabiliyoruz.
Evet. Böylece hem üretici hem de ihracatçı bir firma olarak devam edeceksiniz.
Tabii. Bir de olarak, evet.
Evet, bunun yanı sıra tabii ki çok çok önemli bir konu daha var. Makine parkurunuz. Çünkü az önce bahsettiniz, öncesinde 35-40 kişinin yapabileceği işi şimdi 10 ya da 15 kişiyle yapabiliyoruz diye.
15 kişi, evet.
Öyleyse son derece teknolojik makinelere sahipsiniz.
Teknolojik, evet.
Biraz da makinelerimizden bahsetmemiz mümkün mü?
Kerestemiz geldikten sonra direkt kalınlıkları, serenleri hazırladıktan sonra kapı çerçevelerini istenilen ebatta yapıyoruz. Ondan sonra presliyoruz. Presledikten sonra bizim kapı ebatlama makinemiz var.
Evet.
Kapı ebatlama makinesinin üstünde gereken ölçüler veriliyor. 2,5 dakika içerisinde bir kapımız boyaya hazır oluyor. Kasa çekmemiz var. Kasa çekme makinemiz de onun fitilini, ondan sonra cerman yerini ve bütün işlemlerini zımpara dahil hepsini bitirip yine de boyaya 2 dakika içerisinde tamamlayabiliyor. Ve böylece kapıyı yani her 3 dakikada 4 dakikada bir kapıyı boyaya hazır edebiliyoruz.
Harika. Bu da tabii ki hem üretim kapasitenizi ortaya koymakta hem de aynı zamanda talep geldiği takdirde ne kadar ciddi ve seri bir şekilde malı yerine ulaştırmanızı ortaya koymakta.
Tabii ki. Tabii tabii. Tabii ki. Hı hı.
Evet, bunun dışında tabii ki çok ciddi hedefleriniz ve projeleriniz var. Lütfen o projelerin de müjdesini paylaşır mısınız buradan?
Bizim burada her tür kapı yapma hedefimiz var. Yalnızca iç kapı değil, dış kapılarda, elektronik kapılarda, akıllı kapılarda her tür kapı işi yapılma hedefimiz, projelerimiz var. İnşallah ilerideki tarihlerde bunları piyasaya sunacağız.
İnşallah diyoruz biz de.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Evet, dünya piyasasında olmanızı biz de can yürekten istiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Doorya Doors Grup'tan seslendik sizlere. Mobilya imalatında hem üretici olarak hem de çok yakın bir gelecekte ihracat konusundaki ülkemizdeki sıkıntılar çözüldükten sonra bir numara olacak bir fabrikaydı burası. Evet, sözü şimdi buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.